Herkese selam. Bugün sizlerle beraber GTA San Andreas'ın yeni bölümünü çekeceğiz. Ve OG Loc görevine doğru gidiyorum. Şu anda zaten haritada gözüken bir o görev var. Eğer videonun içinde unutmazsam, aklımda kalırsa gidip bir ara biraz vücudu da geliştirmek istiyorum. Çünkü Sweet bize git vücudunu geliştir, biraz çok sıska gözüküyorsun falan diyordu. Belki de o yüzden de şu an görev vermiyor olabilir, bilmiyorum. OG Loc'a gideceğiz. O sırada da biraz muhabbet edelim. GTA San Andreas'ın ilk gizem videosunu çektik. GTA San Andreas'ın içindeki Vice City'yi araştırdık. İzlemeyen arkadaşlar izleyebilir. GTA San Andreas gizemleri artık bir sıkıntı olmazsa haftada bir geliyor olacak. Tommy Vercetti'yi de haftada bir atıyorum biliyorsunuz. Zaman içerisinde şu gün şu gün bu videoyu atacağım diye düzene koymak istiyorum. İnşallah bu iki video ile beraber belli günler ayarlamaya başlıyor olacağız. Ayağımızda BMX var. Biraz bisiklet sürüş yeteneğini de geliştirmek istiyorum. Biliyorsunuz çünkü San Andreas'ta yetenekler bir şeyi yaptıkça gelişiyor. Ve şimdi OG Loc'un yanına gittik. Burger Shot'ta çalışıyor biliyorsunuz OG Loc. Pek silahımız yok, mermimiz falan yok. Umarım böyle çok çatışmanın olduğu bir görev vermez. Ve bu arada telefonum çalıyor. Arayan...
What's happening?
Don't try hit me up with that
Bir dakika hemen bakalım. Altyazılar kapalı galiba. Her seferinde gir çık yaptığımda niye böyle oluyor?
ghetto babble, boy.
Officer Tenpenny, how you get my number?
Tamamdır.
Ways and means, you piece of shit.
Numaramı nereden aldın?
You been trying to avoid me?
No, sir. I just been busy, that's all.
Tenpenny biliyorsunuz bir polis ve bizi çok rahatsız ediyor, çok sinir ediyor.
You're not busy unless you're doing something for us, you understand?
Yeah, loud and clear.
Onunla uğraşıyoruz.
Nice to hear it, Carl. Call in to the donut place in the middle of Market.
Çörekçiye gel, konuşmamız lazım.
We need to talk.
Tenpenny bize pis işlerini yaptıracak herhalde. Management issues.
Hey, excuse me. Loc around here?
What? Who? You want fries with that?
Loc. Is he available for communication?
Who? Loc.
Man.
Oh, you mean Jeffrey. Yeah, our appliance technician called in sick, so Jeff, Lope, he got promoted.
Terfi oldu.
So?
So, he's out back cleaning a fryer.
Ay, ay. Eli falan yanmasın şimdi. Kar korkutursa.
Hey, what up, Loc?
Ha, öyle bir şey olmadı.
I see Jack. What's up, homie? Hey, my shit's so tight right now, it's about to bust.
So you happy now, homie?
Happy? Man, hell no. I can't take this shit much longer. Man, I'm an artist. I'd rather be inside. Man, I can't get it down for nothing. Motherfuckers always want to keep a nigga down. And that CPO, Mad Dog's manager, is putting on me real heavy, man.
OG hayatından memnun değil.
He covering my style for real.
Heavy?
Madd Dogg'un biliyorsunuz beste kitabını çalmıştık.
Man, he 5'3".
But that fool's strong. Man, we gotta take him out. He done blackballed me, man. I can't get a game no way.
Madd Dogg'un menajerini öldürmemiz lazım galiba.
I told you, I'm an artist, a communicator, and nobody can even hear my message. He going around telling everybody I'm whack.
Well, he obviously ain't heard your new shit.
Aynen, Madd Dogg'un menajeri bize problem
That shit is outrageous.
That's what I'm talking about, man.
çıkartıyor.
Down with a frown, on the tail, A sad clown. <laughs>
All right, so what you want me to do?
I want you to take that motherfucker out.
Hayda, benim mermim yok ki, nasıl yapacağız?
Kill him?
What I ain't mean, Dana. Listen, he gonna be attending some award ceremony, and that's the only time he leaves dog side.
Ödül töreni. Hadi bakalım Carl. İnşallah silah çok gerektirmeyen bir şeydir. Madd Dogg'un menajerinin bir şoförü şehirdeki Burger Shot'ta yemek yiyor. Öyle bir şey yazmışlar ki. Git ve arabasını çal. Saat 20'den önce diğer şoförlerle buluşmaya git. Tamam. Yani menajerin şoförü gibi davranacağız. Onu kaçıracağız ve öldüreceğiz.
Keep playing.
Şöyle hemen radyoyu kapatalım. Ve şimdi güzel bir motorla Madd Dogg'un mekanına gidiyoruz. Daha doğrusu Madd Dogg'un menajerinin yemek yediği Burger Shot'a gidiyoruz. Şöyle bir motoru da garajıma bırakayım ya. Ne kadar motor kullanmayı sevdiğimi biliyorsunuz. Ve Burger Shot'a geldik. Telefonumuz çalıyor bu arada.
Ah, Lord. What's up now, man?
Adam durdu. Hemen yandan girip aç buradan kapıyı.
Hey, what the fuck are you playing at?
Let's move on.
Elimizde de çakı var görüyorsunuz. Arabaya bindik.
Come back here!
Platarian state. I'm not
Diğer şoförlerle birden önce buluş.
Dangerous.
Sıkıntı yok. Zaten saat bayağı iyi ve araca zarar verme diyor. Biraz sakin gidelim o zaman. Bakın yıldızlar geçidi falan var burada. Yıldızlı yol. Ve diğer şoförlerle buluşmamız lazımmış. İki aracın arasında park et. Okey.
Asshole!
Güzelce park ettik. Bakın diğer şoförler de arabasına biniyor ve ellerinde silahlar var.
Hey, what kept you? Come on, we need to go and pick up the bus.
Bakın limuzinler falan yanaşıyor. Bir parti var, bir ödül töreni var.
Congratulations on your award. You must be thrilled.
Yeah. I like to thank my fans, my mama, and my dealer.
Hold position in the middle of the motorcade until we get to the award show. Stick close and let's roll.
Şimdi hareket edecekler. İki araç arasında sakin bir sürüş yapacağız. Ve OG Loc'un öldürmemizi istediği menajeri halledeceğiz. Bakın polislerin yanından sakince geçebiliyoruz.
Keep frosty, guys.
Aracı durdurduk. Vay vay vay, nasıl korumalarla geliyorlar.
Kadın bizim arabaya doğru geliyor. Ve yanındaki adam, o menajer herhalde, o da binecek.
Hey, man, take me back to Dog's mansion.
Not today, asshole. Today, we taking the scenic route via the bottom of the ocean.
Vay, Carl'a bak. Okyanusun dibine giden manzaralı bir yol. Oha, iskeleden uçuracağız. Hayır lan. Hayır, şimdi tarayacaklar beni. Aracı okyanusu uçur ama kimsenin seni görmediğinden emin ol. O zaman bunlara fark atmam lazım. Bayağı geçmem lazım.
Principal is being kidnapped.
Hayır ya, böyle yapma.
Who the fuck are you? Where's my usual driver? Unlock this fucking door. I can't fucking swim, you fucking psycho.
Hemen hızlı bir şekilde gidip
Ah, so I've heard.
What you want?
bunu okyanustan aşağıya uçurmamız lazım.
Money? I got bitches. Loads of fine bitches. Take them. They'll do anything you want. You want a record contract?
Elimde bir sürü sürtük var, alabilirsin diyor şerefsiz.
Man, I can make any fool a superstar. I know people in this town.
Şurada bir tane köprü gibi bir şey var, bakın.
Powerful people.
Karı çığlık atıp duruyor. Hayda. Yola bak. Sonra enter tuşuna bas ve tut. Enter'a bastık, atladık. Ve araba okyanusun dibine boyladı. Direkt zaten içindeki insanlar öldü, görüyorsunuz ve görev geçildi. Gerçekten harika bir görevmiş. Hemen önüme de bir bisiklet bırakmışlar. Süpersiniz. OG Loc'un şu anda görev saati devam ediyor mu bilmiyorum. Eğer devam ediyorsa hemen OG Loc'a gidelim ve devam edelim. Tekrar OG Loc'un yanındayız.
Hey, fuck you, man. Man, I don't care what you heard.
Ve OG Loc kıyafetlerini çıkartmış.
I ain't nobody's ass technician, bitch.
İşten çıkmış anlayacağınız.
Hey, what's up, Lo?
Paydos etmiş.
Technician ain't gangster. That's what's up.
I heard that.
Listen, Carl, if I'm going back to a cell, I want to have a big party first.
Büyük bir parti yapmak istiyor. Büyük bir parti.
This may be my last chance to get heard.
Okay, so what's the plan?
Well, I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds bombastic fantastic.
Bombastic, fantastic.
All right, so what you want me to do?
I want you to get ready for the party and get some girls, man.
Okay.
Aynen, çok kız geldi ya şu ana kadar, Carl'a kadar.
Just some real fly girls, you know what I'm saying?
Yeah.
The ones in the bikinis and shit in the videos.
Uh-huh. Ah, that's what I'm talking about.
<laughs> I told you, brother, I'm the chronicle of our struggles, the voice of the families like Moses, only keeping it real.
You said it.
<laughs> You know what I'm saying?
<laughs> Gülüşü acayip ya şu OG'nin. Üstüne kıyafet al, tıraş ol ve 20 ile 06 saatler arasında OG Loc'a git. Üstümdeki kıyafet zaten güzel. Tıraş olmamıza gerek yok. Ya da dur, şu berber salonuna bir gidelim mi? Dur bakalım, berber salonuna bir gidelim.
Take the weight off your nose.
Oo, bu bizim berber değil. Biliyorsunuz berberler kıskanç olur.
Bakalım ne yaptı? Yok. Biz böyle bir şey sevmeyiz.
Oh, the ladies are gonna dig you.
Aa, aldım lan yanlışlıkla. Neyse, tıraş ol diyordu zaten, hadi. Sakalları kestirdik. Tıraş olduk, gidiyoruz diyelim.
Life is a circle, friend.
Bak şimdi bu gerçek bir berber olsaydı benim saçıma saç, sakalıma sakal eklerdi. Telefonumuz tekrar çalıyor.
Hey, CJ, word up, G.
OG Loc arıyor bize.
Hey, Lo.
This party is jumping. We got a gang of crazy ass bitches.
Okey, tamam, anladık seni. Yani bizi partiye çağırıyorsun.
You on one.
Bakalım partiye gidelim. Ama asla bu kadar basit olmaz görevler, biliyorsunuz. O parti karışabilir. Ulan yoldan geçerken bile taranıyoruz. Tekerleğimiz patladı, lanet olsun. OG Loc'un partisine gideceğiz. Grove Street'teki mekanımızda bir parti veriyor OG Loc. 12 mermim var. İnşallah birileriyle kapışmak zorunda kalmayız. Ya da şey yapabilirim. Oraya gittiğimde direkt OG Loc'a girmeden önce zamanım kalacak çünkü. Hemen üstteki Tech 9'ı falan. Oradaki tabancayı alabilirim. Armor'um falan var.
Who let you drive?
Who let you dogs out? Şu kadar mesafe var aramızda ballalarla yani. İki tekerlekle mi patladı diye baktım ama sadece ön sağ tekerlekmiş. Kantondayız. OG'nin görevi burada bakın. Ve 6'ya kadar vaktim var demişti. Şöyle hemen inelim. Karşıdaki eve gidelim. Ve şu üstteki tabancayı alalım. Sonra gidelim. Hop. Benim mermim zaten az. Geçsin yerine. Yanlış yere düştük yalnız. Neyse, zaten buradan da geçiş varmış. 3117 dolarımız var. Zaman içerisinde artık kendimize daha güzel silahlar alıyor olacağız. Bu kadar mermi bana yeter zaten. Kafa çalışacağız eğer bir şey gerekirse. Ve OG'nin evinin önündeyiz. Partiye katılıyoruz. House party.
Yeah. It's your man OG Loc in the house, baby. And I want to drop it down for all my real gangster niggas. All my gangster bitches. Speaking about gangster, look at my man CJ right there. CJ, one up, nigga, one up.
Low. Thought the motherfucking mic was broke.
Yeah. Let me hear you say,
Hey, what's up, homie?
What's up, Ryder?
Mikrofonu bile yok elinde.
Yeah, all the homies in the back, man, away from this whack music.
hey, what's up, baby? It's Loc, baby.
Man, I feel you.
It's Loc, it's Loc, no joke, no joke.
Come on.
I'm the man in the place. Punch you in the face. A gun in my waist. It's Loc, baby.
Damn, man, his lyrics is horrible.
Dışarıya çıkış hallerine bak.
That dude needs some work, man.
Hell yeah.
What up, fellas?
Hey, what's up with you, baby?
So you back on the block, huh?
Hell yeah.
You a real killer, huh?
What he done that I ain't, huh?
Let's stall him out, nigga.
Man, relax, man. Hey, a Ballas posse's about to run up.
Balla çetesi baskın vermek üzere.
They're headed up here right now.
Ben şaşırmadım.
Looks like we backed them ballers against the wall, huh?
Evimizi basacaklar resmen.
Hey, CJ, strap up. It's Grove Street.
Grove Street'i ballalar basıyor.
Shit, I go round up some homies.
Adam topluyoruz. Resmen çete savaşı var şimdi.
Okay, get some cars, block the road. The rest of y'all get heated.
Bu kadar mermi inşallah yeter. Artık öldürdüğümüzden falan alacağız. Biliyorsunuz hilesiz oynuyorum. Ne silah hilesi ne can hilesi yazmayacağım. Elimden geldiğince kendi yeteneklerimle oynuyorum. Ve bazen sağlam fail olabiliyoruz. Bu arabalar onların arabaları mı? Aynen, çatışma başladı görüyorsunuz.
Pick your position.
You want to get involved, huh?
Carl, get some cover. Jump on them fools.
Deal with that motherfucker.
Ağzımıza girseydin kardeşim.
Shut that fool up.
Hop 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 hop. Nereden bu kadar tarandık ya? Kardeşim bizi korur musunuz artık?
Yeah, you think you a bitch, huh?
Herif ağzımıza girmiş, vurmuyorlar ya. İnanılmazsınız. Bu kadar değillerdir bunlar.
Hey, look up. More of them on the bridge.
Köprüden mi atlayacaksınız? Ne yapacaksınız?
Put it on that guy.
Vurduğumuz aşağı düşüyor. Çok acayip. <laughs> Orası acayip olmuş.
You in it for life, huh?
Hala biri mi var? Kimi tarıyorsunuz? Kesin yukarıda biri kaldı.
Hey, come on, man. I'm helping you bang.
Baga falan girdi. Öyle kaldı orada. İşte oyunun küçük hataları diyelim ve geçti.
Carl, cover the alleyway.
Bu sefer de soldan geliyorlar. O benim her zaman kestirme olarak kullandığım. Oo, her yerden geliyorlar lan.
What you say to me? You touch that fool. Hey, over here. Come on, keep up.
Behind us, CJ, behind us.
Roll on that fool. Come on, man. Keep up.
Hepsi de direkt bana dönüyor. Görüyor musunuz? Kaç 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 kaç. Şunu indir.
You need a hole put in you, huh? The dude needs to get shot.
Elimde hareketli silah olduğu için onlardan avantajlıyım. Onlardan güçlüyüm. Onlardan kaslıyım.
Hey, over here. Come on, keep up.
Hadi. Herhalde herkesi indirdik. Başka kimse kalmadı.
Grove this king.
Man, I ain't never seen the Ballas roll that deep before.
En büyük Grove aynen.
Yeah, they heard Carl Johnson was running with his brother again.
Ay.
Yeah, for sure.
Come on, let's get back to the party.
Shit, man. Once Loc got off the mic, then the party got started.
Neyse ki bunu atlattık. Bayağı sıkıntıya girdik. Yanımızdaki elemanlar hiç bize yardım etmedi çünkü. Sweet olsun, bu gereksiz tipler olsun.
Hey, Playboy.
Bir şey beceremediler. Ve oyunun save'ini alalım, ne olur ne olmaz. Herhangi bir hata yemeyelim ve sonrasında devam edelim. Ve söylemiştim. Lafımız havada kalmasın. Gym'e geldim. Ve biraz ağırlık kaldırmaya çalışacağım. Şurada neler yazdığını görmek istiyorum. Aleti kullanmak için Enter tuşuna bas. Kilolar var. Boşluk tuşuyla seçiyoruz. Mesela 55 kilonun altına girsin bakalım Carl yapabilecek mi? Boşluk ve sol fare tuşlarına rastgele basmalısın. Bayağı hızlı spamlamak lazım galiba. Yoksa ayrı ayrı, hani bir ona bir ona mı? Bizim Carl'ın gücü yetmiyor bence buna. Kalk Carl, kalk. Sen bunu yapamadın. Başka bir ağırlığın altına girsen. Dumbbell kaldır mesela. 18 kiloyu kaldırırsın sen. O kadar da adamsın yani. Aynen. Bayağı çat çat kaldırıyor bunu. Kas yapmak önemli çünkü vücudunuz gelişecek ve daha sonraki görevlerde belki de vücudumuzun gelişmesini isteyecekleri dövüşlere gireceğiz. Birebir dövüşlere ve bu kas önemli olacak. Hiçbir şekilde hiçbir şeyi sebepsiz yere koymazlar oyuna. Ve bunu da yapmamız lazım. Hem de farklılık oluyor. Vücut kasın arttı, çam yarması oluyorsun diyor. Eyvallah. 18, ah 19, hadi 20. 25 yapalım ve çıkalım. Carl da git bir short giy, bir şey giy Carl. Her şeyi aynı kıyafetle yapıyorsun. Terledi. İleride geliriz, şu dövüşçüyle de dövüşürüz ama büyük ihtimalle şu anda bana kasın yetmiyor. Bu ne böyle, sen daha tıfılsın falan diye dalga geçecek. Şimdi şuradan dönelim ve zaten görev olarak bir tek Officer Tenpenny'nin görevi var. Bize donatçının önüne gel, buluşalım orada, sana bir işim var demişti ve onun yanına gidelim. Bakalım ne tür bir pis işini yaptıracak Tenpenny. Daha önce de söylemiştim, Amerika'da bu tarz çeteler gerçekten var. Zaten çetelerin olduğunu biliyorsunuz ama çetelerin polisleri var. Gerçekten bazı çeteleri bazı polisler idare ediyor. Bütün olayları temiz olarak yapmak zaten mümkün değil ama Amerika'daki böyle çete polisleri onları korumak karşılığında, onları hapse atmamak karşılığında kendi pis işlerini çok yaptırıyor. Yani bu gerçek hikayelerle de sabit. Şimdi bakalım Tenpenny, yani bizi hayrına çağırmıyor, o bir kere belli. Bizi ne için çağırıyor az sonra anlayacağız.
I never eat, really.
Burning Desire, yanan tutku gibi bir şey galiba.
Hey, Carl Johnson, CJ. Come on over here, son.
Carl Johnson durumdan memnun değil zaten. Hareketlerinden anlayabiliyorsunuz.
Move over. Let him sit down, asshole. So you finally found time to drop by.
Man, I've been busy. I've been burying my moms, man.
Sounds like a fucking excuse to me.
Officer Pulaski thinks you're trying to screw with us, Carl.
Partideydik beyler.
Now you get this straight. We own you. You're ours.
Aynı söylediğim muhabbet. Aynı söylediğim muhabbet.
We can shit on you from such a height, you'll think God himself has crapped on it. You understand?
He better fucking understand.
Yeah, he better have.
Tamam, şimdi bunları söylediğine göre ne yaptıracağını söyleyecek.
Time to go to work, CJ, and earn your freedom. There's a guy holed up across town. You got that address, Pulaski? Another gang banging, drug pushing, cop killing bitch just like you. We don't like him, and he don't like us.
Ama gerçekten tepkiler, o ifadeler falan bile çok gerçekçi ya.
And you make sure he never leaves the neighborhood, not even in a box.
Tabutla bile ayrılmasına izin verme. Vay, ortalık karışık. Molotov kokteyli saklamış. Bu polis arabasını çalıp gidersem acaba bana problem çıkartırlar mı? Çıkartmıyorlar. Güzel. Polis arabasına da binmedik demeyiz. Polis bu arada ellerini kaldırdı benden. Ne yapıyorsun dedi. Molotov kokteyli alacağız. Görevde şurayı yak burayı yak gibi bir şey söyledi mi fark etmedim ama birini öldürmekten bahsetti. Ne yapacağız tam olarak bilmiyorum. Gittiğimizde anlayacağız zaten. İğrenç sesler geliyor birden. LCPD, Los Santos Police Department. Vice'de VCPD'ydi. Vice City Police Department. Bu arada telsizden sesler duyuyoruz. Kes Allah aşkına bacım. Kafamı şişirdin.
Hey, don't let me kick your ass.
Bakın burada molotof kokteyller var. Bunları alalım bakalım nereye gideceğiz. Çete evine git ve ortalığı aydınlat. Tamam, çete evini yakacakmışız. Olayımız buymuş. Tamam, orada ne kadar uzağa atmam gerektiğini söylüyor. Daha uzun basarak daha uzağa fırlatıyormuşuz. Herhalde yaparız ya. Yılların oyuncusuyuz. Tabii bunu söyledikten sonra yapamazsam çok sıkıntı. Tabii gittiğimiz yerde çete evi olduğu için bizi rahat bırakmayacaklardır. Veya evine saldırdığımız insanlar da bize saldırı olacaktır. Yangın nasıl başlar onu gösteriyor. Aynen. Aa bak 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 nasıl geliyorlar.
What was you saying?
Oğlum oradan da balalar geliyor ya. Ortalık karışık.
Neyse şimdilik sıkıntı yok gibi. Devam edebiliriz. Güzel yalnız atışlar, görüyor musun? Akıyorum. Şuraya bir bakalım. Burada kim var? Oo. Biraderim.
What you think now, fool?
Bir rahat bırakın. Hile yazmıyoruz zaten. Bir sal beni de görev yapayım. Şuraya şunu vursam ne oluyor? Aa, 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 yapma yapma yapma. Yapma. Dostuz biz, dost. Geber. Kimse gelmeden ben diğerlerine de molotof atayım da yoksa patlayacak gibiyim. İçeri sokamadım galiba onu. Şimdi soktuk. Bunu da yaktık. Hayır hayır hayır, öleceğim, yapma.
You want to get smoked, baby?
Şuraya bir bakayım da ben ondan sonra atayım. Tamam, burada kimse yok ama bir yerden hala silah sesi geliyor, görüyorsunuz. Güzel. İyi iş çıkardın. Ev zemininden yangın çıkmaya başladı. Evi yaktık. Kapı patladı. Ve içeriden biri yanarak çıktı. Ama içeride kız var. İçeride bir kız var ve onu kurtarmak da bize düşüyor. Olaya bak. Oğlum biri çıkmasa karşıma bari. Neyse, içeride kız var. Ve benim canım çok az. Kıza gitmem lazım. Ha bak, burada yangın söndürücü var, tamam. Olayımız bu. Nereden çıkacağız peki? Kız üst katta. Çok güzel yapmışlar. Vallahi çok sevdim. Kızın canı gidiyor biliyorsunuz.
Stand back.
Görüyorsunuz. Tamam, oranın yangını söndü ve kızı bulduk.
God, I'm so scared.
Oo, ev yıkılıyor ve önümüzü kapattı.
Hey, the building's starting to collapse. We gotta get out of here fast.
Hemen buradan çıkmalıyız diyor Carl Johnson, erkek adam. Kızı kurtaracak.
Shit! Shit, the house is collapsing!
Ezan okunuyor aziz Allah. Şu anda oruç vakti ve ben video çekiyorum. Hani yaranmak için söylemiyorum ama gerçekten seviyorum bunu yapmayı. Video çekmeyi seviyorum. Ve bakın oruç vakti, hala video ile uğraşıyorum. Şuraları söndürelim. Kızın canı gözükmüyor şu anda.
Quickly!
Burayı da söndürdük. Kız bizim arkamızdan geliyor mu acaba? Gel bacım. Gel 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 gel.
Shit! Shit! The house is collapsing!
Tamam tamam, çıktık evden. Gel, evden çıkmayı başardık. Kız da geldi arkamızdan.
Hey, man, I owe you my life.
Ay. Karla bak sen. Yalnız arkada ortalık karışık.
I was nearly dead there for sure.
Hey, you look pretty shook up, girl. You want me to take you home?
Yeah, please, thanks.
Hadi atla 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 hemen. Bana falan gelmesinler. Gerçi polis zaten benle değil
Where you live?
Just off Grove Street.
başkasıyla kapışıyor.
No shit.
Ev bizim evin yanındaymış.
What you doing in Vagos hood?
<laughs> I like to live dangerously.
Hop.
You're CJ, right?
Yeah, how you know me?
Vay, bizi tanıyor.
Everybody in the Grove knows you and your brother. But I thought you'd run away.
I never ran away, okay? I just needed to get away from shit.
Ben söylüyordum ya, ben kaçmadım, pislikten kurtulmaya çalışıyordum muhabbeti işte bu.
This is my place here.
Ve evi burasıymış. Kızı da evine bırakalım.
Hey, what's your name?
Denise Robinson.
Denise Robinson.
Give me a call sometime.
Bu oyunda biliyorsunuz sevgililer yapabiliyoruz, kız arkadaşlar yapabiliyoruz.
We should go out or something.
Yeah, I like that.
Ve herhalde yaptık ilkini.
Okay, I'll catch you later, CJ.
Bu kızla illaki CJ daha sonra görüşecektir. Oyun enteresanlaşmaya başlıyor. Görev geçildi. Tabii ki burada. Vay, kalp çıktı. <laughs> Tabii ki burada bir para bir şey beklemiyorduk. Saygınlık kazanacağımız da bir görev değildi. Sevgilin oldu falan, daha çok buluşmak için gelebilirsin diyor. Şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizin Ramazan'a, hepinizin oruçları kabul olsun inşallah. Bu telefonu da diğer bölümde açarız. Kendinize iyi bakın. Ben de yemeğe kaçayım. Görüşmek üzere. Bay bay.